Gerçekliği nasıl algılıyoruz ve bu algının ötesine geçerek daha derin bir bilgelik seviyesine geçmek mümkün mü? Platon'un bölünmüş çizgi teorisiyle bugün bu soruların cevaplarına bakacağız. Platon bu teoriyle bilginin seviyelerini ve adım adım gerçekliği nasıl algıladığımızı ortaya koymaya çalışmıştı. Bu yapı sadece felsefi bir yapı değil. İçsel dönüşüm yolculuğumuzda rehberlik edebilecek pratiklikte aslında. Egonun gerçeklik algısı ile benlik bilinci arasında fark var. Benlik saf bilinçtir ve herhangi bir seviyelendirme sistemine sahip değildir. Ego ise özneldir ve değişir. İşte bu da bu yapıyı bizim için kullanılabilir hale getiriyor, kullanışlı hale getiriyor. Platon'a göre bilinç dört farklı seviyede işler. İlk seviyede bilgiyi fiziksel dünyada gördüğümüz nesnelerden, olaylardan alırız. Ancak bu bilgi gerçeklikten uzaktır. Çünkü duyularımızla algıladığımız dünya değişir, geçicidir. Dolayısıyla tam bilgiye erişemeyiz. Bu seviye inandığımız gerçekliktir. İkinci seviyede de gerçek bilgiye erişemeyiz ve yine bu seviyede de bilgiyi duyularımızla alıyoruz ve duyularımızla aldığımız bilgi geçici ve yanıltıcı olabilir. İlk seviyede insan fiziksel nesnelere inanır. Bu seviyede ise yansımalara, gölgelere ve taklitlere inanır. Arkanızda duran birinin duvara yansıyan gölgesiyle konuşmak benzetmesini yapabilirim. Arkanıza dönüp bakmadığınız sürece duvardaki gölgesinden o kişiyle ilgili gerçek tam bilgiye erişemezsiniz. Mağara alegorisi aklınıza gelmiştir. Bu iki seviye Platon'un teorisinde çizgi altında kalan seviyeler. Şimdi çizgi üstündeki seviyelere bakalım. Üçüncü seviyede insan doğruya matematik mantık yoluyla ulaşır. Ancak akıl hala varsayımlar üzerinden hareket eder. Örneğin bir vardır deriz ve bu bir varsayımdır. Mutlak güzellik, mutlak adalet gibi değişmeyen gerçekler mantık yoluyla sezilebilir ancak en üst seviyede olduğu gibi tam olarak kavranamaz, bilinemez. Mağarada gölge daha soyuttur, daha incelmiştir ama hala gölgedir. Ve en üst seviyede artık şeylerin özü ve gerçeklikleri doğrudan kavranabilir. İyilik, güzellik, adalet gibi evrensel değişmeyen gerçekler sadece düşünülmez, sezilir ve bilinir. Bu seviye artık aklın ötesine geçen bir bilinç seviyesi ve bu seviyede duyulara, varsayımlara ya da mantıksal çıkarımlara ihtiyacımız olmaz. Adalet nedir sorusunun cevabı fikir oyunlarıyla değil, adaletin kendisiyle temas edilerek bulunur. Bu seviyede artık sadece düşünmüyorsunuz, biliyorsunuz. İçsel idrakla, sezgiyle, açıklıkla biliyorsunuz.
Tıpkı Jung'un Tanrı'ya inanmak zorunda değilim, onu biliyorum demesi gibi. Evet, Platon bilinci sadece bu şekilde seviyelendirmedi. Aynı zamanda bilinç uyanışını anlatabilmek için çok etkileyici bir alegori de ortaya koydu. Alegori gizli anlamı, gizli düşünceyi ortaya çıkartmak için yorumlanan şiir, resim ya da bir hikaye diyebiliriz. Bilinci üst seviyelere nasıl çıkarabiliriz? Bundan bahsedeceğim. Ama önce alegoriden, mağara alegorisinden bahsetmek istiyorum. Çünkü Platon bu alegoriyle çizgi altındaki iki seviyeyi müthiş anlatmış. Bir mağarada zincirlenmiş mahkumlar var. Başlarını bile çeviremiyorlar. Arkalarında bir ateş yanıyor ve insanlar ateş ile mahkumlar arasından geçiyor. Bu geçiş mağaranın duvarına gölgeler düşürüyor. Mahkumların görebildiği tek şey bu gölgeler. Gerçekliğin kendisini değil, sadece yansımalarını izliyorlar ve onlar için gerçek o gölgelerden ibaret. Platon'a göre bu mahkumlardan birisi acı veren mücadele sonucu zincirlerini kırıp bu mağaradan kurtulursa göz kamaştıran bir ışıkla karşılaşır. İlk kez ilahi ışığı, hakikatin kendisini görür. Artık gölgelerle değil, varlığın özüyle karşı karşıyadır. Ama eğer bu kişi gerçekte neler olup bittiğini anlatmak için mağaraya geri dönerse, zincirlerine alışmış ve gölgeleri gerçek sanan insanlar onu dinlemek istemeyecek, hatta ona karşı çıkacaklardır. Platon'un bu alegorisi dediğim gibi çizgi metaforunda yer alan bilinç seviyelerinin bir yansıması. Çizginin altındaki iki seviye mağaranın içi. Görünen gölgeler, duyularla algılanan ama asıl gerçeği yansıtmayan kopyalardır. Çizginin üstündeki iki seviye ise mağaranın dışına çıkma sürecidir. İnsan önce varsayımlarla düşünmeyi öğrenir. Sonra da saf sezgiyle hakikati doğrudan kavrar. Ve istersek zincirlerimizi kırabiliriz. Ama bu konfor alanımızdan çıkmayı, alıştığımız gölgelerden vazgeçmeyi gerektirir. Evet, Platon'un çizdiği bu yol sadece filozoflara ya da bilgelere özel bir yol, bir rota değil. Cesaretle ve içsel arayışla bu yolculuğu herkes yapabilir. Üst seviyelere nasıl çıkabiliriz? Artık bu videoda düşünsel değil, varoluşsal dönüşümü konuşuyoruz. Öncelikle odaklanacağımız şey hakikati doğrudan kavramak. Gerçekliğin özüyle temas etmek. Varsayımlardan uzaklaşacağız. Çünkü duyularımızın bize sunduğu bilgi yanıltıcı olabilir. Önerilerim sezgilerimizle temas etmemizi sağlayacak. Bilincimizi genişleterek gerçekliğe yaklaşmamızı sağlayacak öneriler. En üst seviyede, Noesis seviyesinde bilmek değil, olmak haline odaklanıyoruz. Bir filozofun adaleti düşünürken adaletin özüyle temas etmesi, bunu sezmesi, bir insanın yaşadığı bir sıkıntı sonrası yaşam öğretisini aniden görmesi ve dönüşmesi ya da bir sanatçının bir eser yaratırken zaman ve mekanı unutup gerçekle birleşmesi gibi. Verdiğim sanatçı örneği açıkça akışta olan birinin örneği, akış halinde olan birinin örneği. Akış halindeyken odağımız tamamen yaptığımız şeydedir, dikkatimiz bölünmez, bilincimiz ve hareketlerimiz birleşir. Akıştayken zaman ve mekan kavramını yitiririz. Bu yüzden de ilk önerim akış olacak. Akışa bilinçli bir şekilde girebiliyoruz.
Yapmaktan keyif aldığınız, kendinizi o konuda yetenekli hissettiğiniz bir şey bulun ve bilinçli bir şekilde akışa girmeye çalışın. Akış haline girdiğinizde gerçeklikle birleşmek ne demek, bunu deneyimleyeceksiniz. Bilinçli akışa girmek için şu adımları izleyebilirsiniz. İlk adımda yapacağınız şeyin ne olduğunu, amacını ve bunu nasıl yapacağınızı netleştirin. Akışa bilinçli girmek için keskin bir odaklanmaya ihtiyaç var. Başta çaba gerektirebilir ancak doğru odaklanmayla zorlanmadan kolayca halledersiniz. Yüksek konsantrasyon için yapacağınız şeyin yeteneklerinizi biraz aşması gerekir. Ancak çok değil, çok aşmamalı. Aksi halde bu kaygı duymanıza neden olur ve bu da akışa girmeyi engeller. Ve son olarak akışı sürdürmek için becerilerinizi biraz zorlayın. Bu kendini zorlama, kendini aşma, yani olma halini deneyimlemenizi sağlar. Evet, ilk önerim akışa bilinçli bir şekilde girmekte. İkinci önerim ise özgün benliğinizle, gerçek kimliğinizle temas etmek. Bu sizi gerçekliğe açık hale getirecektir ve gerçekliği olduğu haliyle deneyimlemenizi sağlar. Bu konuyu burada detaylandırmayacağım çünkü bu konu oldukça derin bir konu ve videolar paylaştım. Jung'un gölge arketipi, gölgeyle yüzleşme gibi, persona çalışması ve Nietzsche'nin bu konudaki görüşleri gibi daha fazla bilgi almak için açıklamalarda videoları bulabilirsiniz. Platon'un bu teorisi Jung'un teorileriyle birebir örtüşüyor. Bu açıdan baktığımızda Jung'dan iki öneri alacağım. Bunlardan ilki aktif imajinasyon yapmak. Aktif imajinasyon, bilinçaltıyla diyaloğa geçmenin bir yolu. Bu yöntemle sezgisel bilgiye ulaşabilir, rasyonel zihnin ötesine geçerek imgeleri anlamlandırmayı öğrenirsiniz. Jung'un bu yöntemi nasıl kullandığını öğrenmek için Kırmızı Kitabı incelemeniz faydalı olacaktır. Ben de yakın zamanda Kırmızı Kitap'la ilgili içerikler paylaştığımda aktif imajinasyon konusunda paylaşacağım. O zamana kadar önden bir araştırma yaparak keşfetmeye başlayabilirsiniz. Jung'dan alacağım diğer bir öneri ise simgeler ve arketiplerle çalışmak. Sembollerin ardındaki gerçeği görmeye çalışmak düşünce yapınızı genişletir ve derinleştirir. Jung'un simgeler ve arketipler üzerine yaptığı çalışmalar bilinç altındaki evrensel temaları anlamamıza yardımcı olur. Bu düşünme biçimimizi geliştirir ve gerçekliğe dair sezgisel bir bakış açısı kazandırır. Evet, dediğim gibi yakın zamanda paylaşacağım kırmızı kitap içeriklerinde sembolleri, arketipleri de paylaşacağım. Jung'un bunları nasıl çözümlediğini, nasıl analizini yaptığını da paylaşacağım. O zamana kadar aktif imajinasyon konusunu, semboller, arketipler konusunu araştırarak başlayabilirsiniz. Üst seviyelere geçmek için Platon'a göre ön koşullarımızı sorgulamaya, çelişkilerimizle yüzleşmeye ve keskin bir öz farkındalığa ihtiyacımız var. Bunların pratiğe dökülmüş halini biz Sokratik yöntem olarak biliyoruz. Sokrates bilgiye ulaşmayı değil, bilgelikle görmeyi amaçlamıştı.
Yöntem gerçeğe ulaşmak için sorgulama ve diyalog kullanarak bize bir yol haritası çiziyor. Peki bu yöntem nasıl işler? Sokrates bir kavramla ilgili konuşmaya başlamadan önce o kavramı net bir şekilde tanımlamayı amaçlamıştı. Böylece konuşmayı sağlam bir ya da diyaloğu diyeyim, genellikle diyalogtu çünkü, sağlam bir temel üzerine oturtuyordu. Sokrates her zaman öğrenmeye açık bir tutum sergilemişti. Böylece bilgiye ulaşmayı değil gerçeğe ulaşmayı hedeflemişti. Kendimizi sorgularken bilgiye değil gerçeğe ulaşmaya çalışmak ve öğrenmeye açık olmak açık fikirli olmamızı sağlar. Sokratik yöntemde kişi karşısındakiyle diyaloğa giriyor ve sorular soruyor. Böylece aynı zamanda karşısındakinin de düşüncelerinde netleşmesini sağlıyor. Biz de bunu kendimizle olan içsel diyalogumuzda kullanabiliriz ve kendimize sorular sorarak ilerleyebiliriz. Sokrates gerçekliğe ulaşmak için düşündüğü konuda ya da konuştuğu konuda benzetmeler ve karşılaştırmalar yapıyordu. Böylece o konuyla ya da kavramla ilgili daha derin bir anlayışa sahip oluyordu. Siz de kendinizde düşüncelerinizin analizini yaparken, düşüncelerinizi gözlemlerken bunu kullanabilirsiniz. Karşılaştırmalar ve benzetmeler yaptığınızda düşüncelerinizin özünü kavrayabilirsiniz. Ve son önerim, ara sıra bana göre bunu bir düzene oturtun. Sessiz kalın. Kendinizle zaman geçireceğiniz alan ve zaman yaratın. Bu duyularınızın ötesine geçmenizi ve sezgilerinizle bağlantı kurmanızı sağlar. Zihninizi sessizleştirin. Evet, düşünce gelecek. Bir düşünce geldiğinde o düşüncenin siz olmadığının, onun sadece bir düşünce olduğunun farkında olun ve onu gözlemleyin. Yorum yapmadan, yargılamadan, müdahale etmeden sadece düşüncenin farkında olun. Diyelim ki bu konuda yeterli değilim, sanırım başaramayacağım gibi bir düşünce geldi. Zihninizde yetersizlik düşüncesi olduğunu fark edin. Ve bu sadece bir düşünce ve düşüncem ben değilim farkındalığını yaşamak önemli. Kendimizi düşüncelerimizden ayırmak Jung'un aktif imajinasyon yöntemi için de önemli. Sonra zihninizde bir ağaç ya da bir kuş canlandırmaya çalışın. Gözünüze o imge gelsin. Daha sonra yine bir düşünce gelecek. Aynı şekilde aynı yolla o düşünceyi de gözlemleyin. Zamanla pratik yaptıkça bir an gelecek ve bir eşiği geçerek bu düşünceyi düşüneni gözlemleyebiliyorum diyeceksiniz. İşte orası artık zihnin ötesine bakabildiğiniz nokta. En üst seviye bilmek değil olmak hali demiştim. Bu düşünceyi düşüneni gözlemleyebiliyorsam o zaman ben kimim? Bu soruyla kaldığınızda artık bilinç genişlemeye başlıyor. Evet, bu öneriler çok da kolay öneriler değil. Özellikle paylaşacağım kırmızı kitap içeriklerini izlerseniz Jung'un bilincinin bambaşka bir boyutta olduğunu fark edeceksiniz. Bilmek değil olmak hali dedim. Bu yol filozofların, bilgelerin, gerçekliği arayan, gerçekliği deneyimleyenlerin yolu. Yani ciddi bir içsel çalışma gerektiriyor.
İlerleme ilerlemedir. Kendiniz için bunu yapın derim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.